Gelmemiş.
Ömer Bey oğlum. Burada mıydın?
Uyuyakalmışım.
Bu dosyaları ne yapayım?
Şu sağdaki dolaba koyarsın Hediye abla.
Olur.
Nerede bu? Hemen çık dışarı. Seninle konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Ne yapmış olabilirim ki? Allah'ım ne olur yardım et. Günaydın.
Çalışma odasında yoktun da.
Ben de kahveni buraya getirdim. Soğumadan iç diye.
Çekil.
Günaydın Ömer Bey.
Günaydın.
Buyurun.
Can, benim senden bir ricam olacak.
Buyurun, ne isterseniz.
Hiç umursamadı. Birden neden bu kadar değiştin? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım? Niye hiçbir şey söylemiyorsun?
Efendim Tuğrul Bey?
Zehra Hanım günaydın. Nasılsınız?
İyiyim. Siz?
Ben de iyiyim. Kusura bakmayın. Size koleksiyonunuzla ilgili dönüş yapamadık.
Evet. Aslında Ayşe bahsetmişti yeni yapılanmanızdan. Yani sorunlarınızdan.
Ben de onun için rahatsız ettim sizi. Aslında durumunuzda pek bir değişiklik yok Zehra Hanım. Böyle olsun istemezdik ama maalesef anlaşmayı ertelemek zorundayız. Bizi anlayacağınızı umuyoruz.
Hayırlısı olsun. Ne diyelim?
İnşallah yapılanmamızı en kısa zamanda tamamlar, sağlıklı bir ortamda yeniden çalışma fırsatı yakalarız.
İnşallah. Sağ olun. Size de iyi günler.
Çizimlerden de para gelmiyor.
Bankadan çektiğim şu parayı yerine koymam lazım.
Neyse ki para duruyor. Hemen geri yatırırım hesaba.
Ama önce fotoğrafları almam lazım. Zarf nerede?
Korkuttun mu?
Çalışma odasında. Kimse görmeden almam lazım.
O zarfı hemen bulmam lazım. Nerede ya? Dosyaların arasında olacaktı da dosyalar nerede şimdi?
Kilitli bunlar. Heh. Ya nerede bu? Ömer acaba fotoğrafları gördü de o yüzden mi böyle davranıyor? Ona söylemedim diye. Eğer öyleyse
Konuşmam lazım. Hemen konuşmam lazım.
galiba gerçekten zarfı buldu. O yüzden böyle davranıyor bana. Yani yoksa niye böyle davransın ki zaten? Yok. Benim bu akşam bu konuyu mutlaka çözmem lazım.
Hah, alo Sabah. Canım müsait misin? Buluşalım mı?
Aha, evet. Dışarıda olsa? Ha, evet, biliyorum. Öyle mi? Tamam, hemen geliyorum.
Bekliyorum canım.
Zehra Hanım.
Efendim?
Sanırım dışarı çıkıyorsunuz. Buyurun sizi götüreyim.
Gerek yok, ben giderim.
Lütfen buyurun. Ömer Bey bundan sonra size benim eşlik etmemi istedi.
Bunu o mu istedi? Peki, gidelim.
Arasam da açmaz ki.
Dayı, hoş geldin.
Konuşacağım. Ne olursa olsun artık. Konuşmamız gerekiyor. Lütfen.
Ne istiyorsun?
Bize neler olduğunu öğrenmek istiyorum.
Biz. Biz diye bir şey yok artık.
Neden yok? Ben de bunu anlamaya çalışıyorum işte. Her şey o kadar güzelken... Düşmanına bakar gibi bakıyorsun bana. Yaşadığımız onca şey yalan mıydı?
Yalan. Evet. Hepsi yalanmış. Ve sen bu hikayedeki yalancı kişisin.
Ömer, ben sana hiç yalan söylemedim. Bir kere bile. Ne olur inan bana. Bak, eğer zarf yüzünden böyle davranıyorsan
Ne zarf?
sana, sana her şeyi açıklayabilirim.
Rol yapmayı kes artık. Yüzündeki o maske çoktan düştü senin.
Ne olur böyle konuşma.
Çevirdiğin oyunlar bitti. Ben artık her şeyin farkındayım.
Sevmediğin, hatta nefret ettiğin biriyle aynı çatı altında yaşamak, para için böyle bir hayata katlanmak o kadar zor ki.
Ben seni hiçbir zaman sevmedim Tahsin. Bana dokunmana, seninle aynı evde nefes almaya, hatta yüzünü görmeye bile tahammülüm yok benim. Sana sadece paran için katlandım.
Para için mi?
Şimdi hemen çık bu odadan. Hemen. Yüzünü bir saniye daha görmek istemiyorum.
Tamam. Peki, öyle olsun. Gidiyorum. Yüzümü görmeyeceksin bir daha. Ama bir gün, bir gün bu sözlerin hiçbirini hak etmediğimi anlayacaksın. Özür dilerim babacığım. Sana verdiğim sözü tutamadım.
İnsanın yuvası mahremiyetidir. Bunu sakın unutma güzel kız. Acı tatlı ne yaşanırsa yaşansın, yuva denen dört duvar arasında kalmalı. Her şey o dört duvar arasında halledilmeli. Yuvanın kutsiyetine halel getirmek onurlu insana yakışmaz.
Gelmeyecek. Beni ne hallere düşürdün.
Döndün demek. Gerçi neden şaşırıyorsam.
Senin için dönmedim.
Onu biliyorum. Oyunla elde ettiklerini bırakmak zor gelmiştir. Eski hayatını, eski mahalleni görünce de
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Hayır. O karşımda duran sen olamazsın. Bu benim tanıdığım Ömer değil.
Bizi bırakıp hiçbir yere gidemezsin. Hayır, buna izin vermiyorum. Yapamazsın. Beni terk edemezsin. Yuvanı terk edemezsin.
Ortada bir yuva falan yok. Hiçbir zamanda olmadı. Ben daha fazla sürdüremeyeceğim bu oyunu.
Ne oyunu? Ne diyorsun sen? Bir de kendine gel.
Ben seni hiçbir zaman sevmedim Tahsin. Bana dokunmana, seninle aynı evde nefes almaya, hatta yüzünü görmeye bile tahammülüm yok benim. Bugüne kadar sana sadece paran için katlandım.
Para için mi? Hayır, söylediklerin doğru değil. Biz, biz mutluyuz. Mutluyduk. Bizim çocuklarımız var. Oğlumuz, kızımız. Ömer, Ayşe.
Onlar için en iyisi seninle kalmaları. Seninle daha mutlu olurlar. Benim hayatımda onlara yer yok.
Ben hiçbir zaman ait olduğum yeri inkar etmedim. Hiçbir zaman. Doğup büyüdüğüm yerle gurur duydum hep. Senin o küçük gördüğün mahallem şu yaşadıklarımdan sonra benim için çok daha değerli. Çok daha vazgeçilmez.
Bravo. Oyunculuk yeteneğin göz dolduruyor. Belki bu kez beni yanıltırsın. Yaptığının arkasında durursun sandım ama... senin gibi bir para avcısından böyle bir onurlu davranış beklemek...
Ben sadece babam için döndüm. Ne servetin ne de paran umurumda bile değil. Babam benim yüzümden çok acı çekti. Onu bir daha kahretmemek, yıkmamak için döndüm.
Demek ulvi bir amaç için buradasın. Sen de şunu kafana sok. Burada, bu odada benim karşımda durabiliyorsan bunun tek bir nedeni var. Ayşe. Ayşe tekrar sağlığını kaybetmesin diye sana ve yalanlarına katlanıyorum. Bunu bil. Bunu ve bu evdeki yeni yerini.
Ayşe benim için de çok değerli. Ne tuhaf ki bu cehennemde beni tek teselli eden şey de o. Onun sağlığının iyiye gidiyor olması.
Bu yalana inanmamı beklemiyorsun değil mi?
İnanmadığını gözlerinde görüyorum. Ama bir gün, bir gün bu söylediklerine çok pişman olacaksın.
Hiç sanmıyorum. Çünkü sen kendini öyle bir ele verdin ki.
Ne? Ne, ne demek ele verdin ya? Nasıl ele verdim? Ne yaptım da ele verdim? Ne yaptım ben sana? Söyler misin? Ne yaptım ben sana? Hiç değilse bunu bilmeye hakkım var. Bunu bana borçlusun.
Para için böyle bir hayata katlanmak o kadar zor ki.